Hadi. Tarkan bu iş sende Tarkan. Ay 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 ay.
Boşuna bakmayın. Tapusu bende.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan.
Susmaz gönlümün yarası.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Ben de diyorum güneş niye bu kadar parlak? Ben uyanmışım ya la.
Bir gün çok mutlu olacağım. Ve siz benim cenazemde olacaksınız.
Gel yarim, gel bana. Kurban.
Arayıp sormuyorsa illaki vardır bir hasret gider diye. Siktir et. Herkes sikildiği yerde yıkansın.
Düşünsene benim gibi bir sevgilim var. Sadece düşün ama hayal etme.
Kodum. Benim şeyim köpeğimi buldum bu arada. Tıraş olayım ben.
Siktir lan. Niye TikTok çekemedik?
Ya TikTok'unu siktirtme amına kodum. TikTok'tan bize faydan var.
Hayır gitti.
Kapatın.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Sen şimdi beni takip etmiyorsun ya. Kurban olduğum Allah inşallah grip olursun da. Yeni tanıştığın çocuğun yanında gülerken sümüğün baloncuk yapar la.
Adamlar kalabalık. Dikkat et. Unutma. Biz dikkat etmeyiz. Dikkat çekeriz.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Ne bağırıyorsun kardeş? Sen kendini yıkasana. Elin ayağın tutmuyor mu? Bir delikanlıya yakışır mı başkasına yıkasın? Sen rahatına bak koçum. Bak seni pis ederim ha.
Çözemedim ipi kesiyorum ben. Bükemedim bileğimi öpeceğim sence.
Cinayetine... Arkadaşlara başarılar diliyorum. Etinden korkanın ke...
Sigara öldürür, cigara güldürür. Hayat güldürmedi ki ölüm ağlatsın. Sen bizi tanımıyorsun ha baba.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.
Sen kimsin ki benim kızımı istiyorsun ha? Evlenecek param var mı çulsuz?
Parayla dedem de evlenir. İş ki parasız evlenebilmek.
Ayrıldık diye üzülme. Bensiz de yaşarsın. Adımı avucuna yaz. Hatırladıkça yalarsın. Kapay.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Son
sahnemi uzun zamandır planlıyorum.
Aslında ben sana ilaç olurum da sen benim yan etkilerime dayanamazsın.
Diyorlar ki çok tatlısın. Zonguldaklıyız canım, sen de haklısın.
Yarayı sarmalı yar dediklerimiz, özlediklerimiz.
Biz bu semtin bedelini ödemişik dostum. Hani öyle kolay değil belli bir yerlere gelmek. Bugün kırk tane genç bize abiydi. İlk mevzum nerede başladı? Sevdiğim kızın
Buradan gidin. Buradan çıkın hemen. Çıkın buradan. Çıkın lan. Çıkın buradan.